Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erin. Bugünkü videom biraz farklı bir video olacak. Ee, hem göz makyajı yapacağım, her gün kullanabileceğiniz sade bir göz makyajı ve en büyük özelliği de her rujla uyabilecek olması. Bir de The Balm'dan yeni aldığım, yeni çıkan serisinden bu mat rujları swatchlayacağım sizlere, dudağımda göstereceğim. Ee, kısa bir video olmasını istemedim, o yüzden küçük bir makyajla beraber birleştirip size göstermek istedim. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Ben cilt makyajımı yaptım. Ee, sadece göz makyajı yapacağım şu anda kendime. Bunun için kullanacağım ürünler aslında çok basit. Ee, hatta markalarını kendilerini göstermeme gerek yok. Sanırım bir tek bu The Balm'ın far bazını kullanacağım. Onun dışında kahverengi herhangi bir kalem olabilir, göz kalemi. Parlak bir far. Benim kullanacağım far e, krem bir far. L'Oreal'in Excess Shimmer adlı farı. E, ten rengi bir far. Ve açık kahve herhangi bir sevdiğiniz farınız olabilir. Ben bunun için The Balm'dan kullanacağım. O zaman makyaja başlayabiliriz. Far bazımı sürerek makyajıma başlıyorum. Çok az almam zaten yeterli oluyor. Daha sonra göz kapağımı eşitlemek için ten rengi olan farımı alıyorum ve bunu da bütün göz kapağıma uyguluyorum. Daha sonra kahverengi farımı alıyorum. Büyük bir karıştırma fırçasıyla alıyorum. Fazlasını atıyorum ve crease bölgeme uyguluyorum. Daha sonra parlak olan farımı alıyorum. Benimki krem bir far olduğu için ben bunu parmağımla yedireceğim. Ve sadece göz kapağıma uyguluyorum. Daha sonra kahverengi göz kalemimi alıyorum ve çok fazla özenmeden kirpik diplerime birazcık çekiyorum. Ardından bunu bir fırçayla dağıtıyorum. Küçük uçlu bir fırça. Sonra da rimelimi sürüyorum. Bu arada başta rimelimi söylemeyi de unutmuşum. Max Factor'ın False Lash Effect adlı rimeli bendeki. Daha sonra da tekrar krem farımı aydınlatıcı gibi kullanacağım. Göz pınarlarımın içine yani. Bunu da çok küçük bir fırçayla göz pınarlarıma konduruyorum.
Ve makyajımı bitiriyorum. Şimdi rujlara geçebiliriz. Ben üç rengini aldım. Bu normalde yedi ya da sekiz renkti. Ben de Committed rengi var. Honest rengi var ve bir de Chivalrous diye bir adları çok e, değişik. O yüzden tam <laughs> okuyamıyorum. Ama evet, Chivalrous sanırım. Zaten aşağıya da yazarım tam adlarını. Önce e, bu Committed renginden başlamak istiyorum. Şimdi ise Honest rengini süreceğim. Şimdi ise Chivalrous rengini süreceğim. Benim videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve eğer hala daha abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.